Merhaba arkadaşlar. Ee, kepengimize yeni motoru taktık. Ee, ufak bir ayar yapacağız. Ee, arka ayar tuşu e, aşağı e, kepengin aşağıda durma ayarını yapıyor. Ee, bir saniye. Ee, artı yönüne çevirirsek kepenk yukarıda duruyor. Eksi yönüne çevirirsek kepenk aşağıya iniyor. Yani ayar yaparken kepenk bu yarılarda bir yerde kaldıysa arka tuşundan e, eksi yönüne çevirerek aşağıya kadar indiriyorsunuz. Nerede durmak istediği istediğiniz yere kadar indiriyorsunuz. E, ön ön ayar ise e, yukarıda durma ayarı. E, bir saniye. Benim oğlum, dur, anlatıyorum. Ee, sağa doğru dönerse e, aşağıda durduruyor. E, yani e, bir saniye, eksi artıya bir bakayım. E, artı yöne doğru çevirirseniz e, yukarı çekiyor. Yukarıda durma ayarını yapıyor. Ön, ön tuştan bahsediyorum. Ön ayardan bahsediyorum. Artı yönüne çevirdiğimizde yukarıda durma ayarını yapıyor. E, geri çevirdiğinizde aşağıda şuralarda durma ayarını yapıyor. Yani ön tuş e, aşağıya salmaz. Yukarı çeker. Yani artı, artı yönüne çevirirseniz.
Yavaş bağır. Yavaş bağır, yavaş.
E, eksi yönüne çevirirseniz sadece burada durmasını sağlar. Yani sabit bir yerde durmasını sağlar. Aşağı aşağı ayarı vermez. Yani e, e, artı yönüne doğru çevirerek e, ayar yapacaksınız bunlara. Şimdi biz bunu ayarını yaptık. Ufaktan bir gösterelim. Biz e, kepenkçi değiliz. Kendimiz yapmaya çalıştık. Yaptık da. Bakın arkadaşlar. Kumandaya dokunmuyorum. Kumanda elimde. Evet. Durması gereken yerde durdu. Biz ayarladık onu. Ee, ön ön ayar e, düğmesi, yani oradaki ayar, öndeki şu ayarla ayarladık onu. Burada yukarıda durmasını. Ee, aşağıda durmasını da arka ayardan yaptık. Şimdi gidiyor aşağıya. Yani, yani kendimce anlatmaya çalıştım ama oldu mu bilmiyorum. Yani bunu da biz kendimiz verdik. Kepek biraz aşağı yığılsın ki gece rüzgarda ses yapmasın, ağırlığı versin diye yaptık. Bu kadar. Halkalı'dan selamlar.